Arkadaşlar merhaba. Dün bu paslı yan keskilerim falan vardı. Şimdi onlara bakmaya gidelim. Şu anda ne durumdalar ben de çok merak ediyorum. Hadi hep birlikte gidip bir bakalım. Şöyle. O babam da uyanmış. Sabahın körü. Saat 9. Günaydın baba. Nasılsın? İyisin değil mi? Evet, şimdi şu aletlerimize bir bakalım. Bakalım olmuşlar mı? Vallahi olmuşlar. Şuna bakalım. Bu da olmuş. Vallahi süper olmuş. Kamerayı arkaya çevir. Evet arkadaşlar, şöyle yapayım da ortalık batmasın. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Diğerine bakalım. Diğeri de açılmış. Hiç açılmıyordu bunlar. Gördüğünüz gibi bu iş böyle yapılır. Bu da tabi simsiyah olmuş. Birazdan şimdi fotoğraflarını da çekerim. Görürsünüz. Kolay gelsin.